Şimdi herkese merhabalar. Bir renklendirme yapacağız. Bu saçı e, beni sıkı takip edenler hatırlamıştır herhalde. <laughs> Gerçi yüz gözükmüyor ama e, siyah saçı kumrala çevirdim diye bir video atmıştım. Tabi orada çok itiraz gelmişti ama bu saç siyah değil ki diye. Hani tek tek başla şey siyahtan siyaha boyanmış da tekrar akmış diye başlık atamıyoruz. O yüzden siyahtı, sonra akmıştı rengi tabii ki biraz kahverengiye dönmüştü. Biz de açtık ve kumrala çevirdik. Şu anda saç rengi gördüğünüz gibi böyle bayağı akmış. Bir ay, bir ay oldu herhalde, değil mi? Ee, bir ay falan oldu. Şimdi tekrardan boyayacağız. Bu akan yerleri tekrar kumral yapacağız aynı şekilde. Renk de öyle çok çiğ, çirkin bir renk olmamış aktığı zaman. Kötü bir renk durmuyor. Şimdi dediğim gibi tekrardan kumrala boyayacağız ve işlemi bitireceğiz. Yeniden renklendirme yapacağız. Saç gördüğünüz gibi. Hani bu siyah meselesine çok takılan olmuştu. Hani bu saç siyah değil, bu saç siyah değil. Dediğim gibi bir kere siyaha boyanmıştı, sonra akmıştı renk. Ee, ama alttan çok fazla kızıllık dörelik çıkmadı. Şu anki rengi bile gayet güzel duruyor. Ama dediğim gibi kumral yapacağız. Tekrardan koyulaştıracağız saçı. Şimdi boyaları hemen sıkacağız. yedi çift sıfır kullanacağım. Bir yirmi beş gram yedi çift sıfır oldu. altı on bir sıkacağım. Bir yirmi beş gram da altı on bir sıktık. sıfır on bir kullanacağım. Direkt kül rengi diye geçiyor sıfır on bir. Şöyle beş gram falan da sıfır on bir sıktık. altı on ikiden sıkacağız. on gram da altı on iki. on volüm oksidan bire bir buçuk yapacağız. Hemen uyguluyoruz.
Evet, renklendirme bitti. Ee, orta kumral tonlarında bir renk çıkardık. Dört rengin karışımı. Zaten formülü en başta gördünüz. Ee, saç biraz daha akacak. Zemin açık olduğu için daha önce açılmıştı. O yüzden renk biraz daha akacak. Yine biraz sararacak hafiften ama çok fazla akmaz bu sefer. Artık zamanla da renk oturacak. Gayet doğal oldu.